Serimizin ikinci pratiğine hoş geldin. Sinir sistemini düzenleyen derin bası uygulaması yapacağız. Derin bası uygulaması vagus sinirini aktive eder. Vagus siniri de parasempatik sinir sistemini devreye sokar. Bu da bizim dinlen sindir dediğimiz hale geçmemizi kolaylaştırır. Stres, kaygılı anlarda bedeni yatıştırır. Ve bedende ortaya çıkan belli başlı duyumlarla yine anda kalmayı amaçlıyoruz. Yani biz pratiğimizi yaparken bazı duyular, duyumlar yine harekete geçecek ve onları bir araç olarak kullanabilir misin anda kalmak için? Yani şimdi ve şu anda ne oluyor sen bu pratiği uygularken? Neler var, neleri fark ediyorsun? Geçmişte değil, gelecekte değil, tam şu anda. Belki bu pratiği birçok kez yapacaksın. Her biri birbirinden ayrı olacak. Ve zihnin düşüncelere kapılıp gidebilir. Sorun değil, sadece yakala, kapılıp gittiğini fark et ve geri gel. Hadi başlayalım hazırsan. Yine şöyle oturuşunu, duruşunu düzeltmek için kendine izin ver. Belki omuzlarını biraz rahatlatıp bir oturuşa, duruşa gelebilirsin. Eğer içinden geliyorsa gözlerini kapat. Önce tüm bedene bir farkındalığı taşıyalım. Bedenimiz tam şu an nasıl? Belki bu pratiği akşam saatlerinde yapıyorsun. Nasıl bedenin? Belki sabah yapıyorsun, yeni uyandın. Neler var bedeninde? Tam şu an. Tüm duyumların izini sürebilir misin? Ayaklardan başın tepesine kadar. Daha derin baksan neler var? Ağrı, uyuşma, karıncalanma, kaşıntı, rahatlık, rahatsızlık, İç alanda doluluk, boşluk, gerginlik. Bir lazer cihazıyla taradığını düşünsen bedeni, hiçbir noktasını atlamadan o lazerle geziniyorsun ve bakıyorsun neler var. Değiştirmeden, yargılamadan, mindful bir bakışla. Yani yargısız, açık, şefkatli. Fark ettiğin şeyle arana mesafe koyarak. Bu bir ağrı.
Bu bir gerginlik gibi. Sadece fark ediyorsun. Ve zihnin ağrı, acı gibi olumsuz olarak etiketlediği şeylere yöneliyor olabilir daha fazla. Zihin olumsuza meyilli, doğası bu. İstiyoruz ki onun bu doğasını eğitelim. Çünkü acı, ağrı olduğu kadar keyifli olan duyumlar da var. Bir bakabilir misin bedeninde rahat olan, kolay olan hangi bölgeler var? Zihne keyifli olanı da görmeyi öğretmek istiyoruz. Ve gözlerini kapatmayı tercih ettiysen şimdi açabilirsin. Pratiğimize başlamak için öncelikle gözlerini kapatabilir misin ellerinle? Ama senin için bu iyi gelmiyorsa biraz bak, araştır. Aralık bırakabilirsin. Ya da sadece parmaklarınla dokunup biraz o ışığın gelişini engelleyip gözlerini rahatlatabilirsin. Araştırmacı olun. Gözlerin kapalı ya da açık. Neler oluyor şu an senin için? Ellerinin bu yüzünde yarattığı duyumlar neler? Belki elin soğuk, yüzün sıcaktı. Neler fark ediyorsun? Ve gel buradan, alnından tüm yüzüne derin bası uygulamaya başla. Yüz kemikleri, yüz kasları, yüzün derisi, neler oluyor? Derin bir bası mı uygulamak istiyorsun yoksa biraz yumuşak dokunuşlar mı? İçinden hangisi geliyor? Beni takip etmek zorunda değilsin. Kendi bedeninin ihtiyacına göre şekillendir bu pratiği.
Ve hem parmak uçlarında hem de yüzünde duyumlar ortaya çıkıyor. Hatırla, bu oluşan duyumlarla anda kalmayı, bedenimize şimdideyim, buradayım mesajı vermeyi amaçlıyoruz. Hangi duyumlar ortaya çıkıyor? Ve parmaklarının yüzüne dokunmasıyla, dokunma duyusuyla sana tam şu an gelen mesajlar neler? Ve buradan saç diplerine derin basıyla masaj. Yine ne kadar yapmak istiyorsun? Nerelerde daha çok durmak istiyorsun? Sen karar veriyorsun. Belki üst kısımda, belki biraz daha içeride, başın arkasında. Şampuanla yıkar gibi masaj yapabilirsin. Daha hafif baskılar uygulayabilirsin. Sadece böyle saçlarını narince tarar gibi yapabilirsin. Ne geliyor içinden? Başına bakım vermek tam şu an senin için nasıl bir şey olur? Ve oradan gel boyna. Boyun en çok ağrıyı çeken bölgelerimizden biri. Boyna derin basılar, masaj. Keyifli mi senin için? Ve keyfi de araştırıyoruz. Keyifli olması için neler mümkün? Belki böyle sıkıp bırakmak, belki biraz daha baskı uygulamak ya da şöyle tarar gibi narince geçmek olabilir. Hadi gel buradan trapezlere, yine masaj, derin basılar ve zihin dağılmış olabilir. Davet et onu şimdiye ve şu ana. Kapılıp gittiyse düşüncelere yakala. Duyularla ve duyumlarla kal. Neler oluyor bedeninde? Parmakların o dokunuşla neler hissediyor? Dokunduğun yerde neler oluyor? Ve diğer taraf. Keyifli mi senin için? Gözlerini açık mı tutmak istiyorsun, kapalı mı?
Ve şimdi nazikçe bırak elleri dizinde dinlensin. Neler oluyor tüm bedende? Kollar, omuzlar, eller, parmaklar çok çalıştı. Nasıl duyumlar var? Sıcaklık, karıncalanma, ağrı, uyuşma. Peki yüzünde, başında, omuzlarında, boynunda neler var? Farkındalığın ışığını bedenine taşı. Neler fark ediyorsun? Bu küçük minik hareketlerin etkisi neler bedende? Ve biraz dinlendikten sonra gel şimdi tapping dediğimiz uygulamalarla yine yüze, tüm yüzdeki tüm bölgelere, bu da yine vagus sinirini aktive eden bir pratik. Saçına, omzuna, boynuna ve buradan kollarına, kendi hızında, dilediğin şiddette, tabii çok sert olmayacak şekilde kendine bakım ver. Ve buradan bedenin önü ve burada wu sesi ya da om sesi çıkarabilirsin. Om. Karın, kalçalar, bacaklar içinden geliyorsa. Hatta şöyle bacakları, ayakları sallayabilirsin. Uzun oturduk. Kolları sallayabilirsin durduğun yerde. Omuzları şöyle bir yukarı çekip bırakabilirsin. Yine kendine masaj. Ve hazır olduğunda yine seni bir hareketsizliğe davet ediyorum. Eller, kollar dinlensin. Neler oluyor? Oturarak ya da uzanarak uyguladığın, belki ayakta da uygulamış olabilirsin. Bu hareketin izleri neler?
Ayaklardan başın tepesine nasıl duyumlar var? Bedeninin ısısı nasıl? Kalbinin atışı nasıl? Keyifli olan neler var? Sıcaklık, karıncalanma, uyuşma, ağrı belki. Duyumların izini sürerek ana davet ediyorum seni. Ve hazır olduğunda gözlerin kapalıysa açabilir, pratiği sonlandırabilirsin.